Oyun araba sürmeyi bilmiyorum. Sürmeye devam ediyorum. Tamam. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bitiş, bitiş.
Yoldan gitsene, yola git yola.
Aa, araba kendiliğinden.
Elif çevirsene bir.
Araba kendiliğinden gidiyor ama ben değil.
Sağa sola çarpa çarpa gidiyorsun.
Dur lan dur.
Devam et. Devam et, durma. Daha devam ediyor oyun.
Oluyor anne. Araba çarptı.
Uçtun uçtun.
Allah gitti gitti. Araba gitti. Güzel araba. Güzel araba gitti gitti. Biraz eğlence yok. Birazcık da eğlence yok. Eyvah bittim. Bittim ben. Bittim anne ben bittim.
Direksiyonunu ayarla, ortalamaya çalış direksiyonunu.
Anne ben direksiyonu bilmiyorum. Abi önünden
Devam et, devam et.
Ama önünden
Sen vura çarpa gidiyorsun.
Ama anne ama ben hızlı gidemem. Ben hızlı gidemem. Tamam biraz şuradan. Biraz şurada yavaş. Yavaş. Ama geçeceğim seni. Bekle ben. Bekle lan bekle. Bekle. İşte lan. Ben seninle yarış yapalım. Seni geçersem ben. Hı? Anne ben kaçıncıyım?
Bitti. Sekizincisin. Sıfır.